Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız şükür. Allah'a şükür biz de şimdilik iyiyiz. Şimdi öyle sabah kahvaltısına pratik bir şey yapacağım. Buraya iki yumurta kırdım. Ve tavada yapacağım. Şey unutmuşum. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Burada 1,5 çay bardağı süt var. O küçük çay bardaklarında. Şimdi unumu dökeceğim. Şeyime göre dökeceğim. Önce bir bakayım. Öbürünü de dökeceğim. İkinci su bardağı. Azıcık daha dökeceğiz. Kimisi taze soğan doğruyor, onu döküyor ama benim taze soğanım yok. Derin dondurucuda doğramış olduğum biberler vardı. Ondan ilave edeceğim. Ondan sonra maydanozum da vardı. Öyle evvel iki kişiyiz, fazla şey yapmayacağım. 100 gram kadar da kaşar rendeledim, onu ilave ediyorum.
Burada 1,5 çay kaşığı tuzum var. 1 çay kaşığı pul biberim var. Yarım çay kaşığı da karabiberim var. Şuradan da yarım paket kabartma tozu ilave edeyim. Daha var. Dur şey yapayım da. Şimdi tavaya da yağ döktüm. Kenarlarını da yağladım. Şimdi karışımımı dökeceğim. Bir elimde telefon olunca zor oldu. Aslında bunu ben kaşığıyla boşaltacaktım. Kapatayım da. Boşalttım tavama. Şimdi ağzını kapatayım. Böyle kısık ateşte altı pişsin, ondan sonra çevireyim. Şimdi ters çevirdim. Şimdi öbür altı da pişti. Burası güzel oldu. Elimde şey olmayınca bir elimle şey yapamadım. Tripodum diller ne diller. Ah öyle kendim bir iş yapabilsem ondan sonra şu istediklerimi alacağım. Onunla güzel şeyler yapacağım da. Bir elimle şeyle olunca olmuyor. Allah bundan aşağı düşürmesin Rabbim. Telefon öbür elimde olunca şeyle çeviremiyorum. Kızarsın altı. Altı da kızarmış bayağı. Hı, düştü. Şurası şu kenarı birazcık şey olsun. 2 dakika daha beklesin.
Şimdi Nescafe ile beraber yiyeceğiz, Nescafe içeceğiz. Eşim bir nöbet çayını içti erkendi. Şimdi beraber Nescafe içeceğiz. Pratik kahvaltılık.